Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Burası Power Türk Önce Müzik ve bu hafta karşımda Emre Fel var. Emre hoş geldin.
Hoş buldum, selamlar.
Sana da böyle gece gece gitar çalma geliyor mu?
Ben sabahları çalmam zaten.
Geliyor tabii.
Hep geceleri çalarım, geceleri yazarım.
Değil mi? Sabah galiba başlangıçta olanlar mı sabahları gitar çalıyorlar? Ne diyorsun?
Yani şöyle, benim sabahım sabaha doğrudur.
Ha.
6'da 7'de mesela elimde atıyorum bir rakam verecek olursam sallıyorum şu an. 500 şarkı mı var diyelim yazdığım.
Evet.
Bunun 400'ü muhtemelen sabaha doğru yazılmıştır.
Sabaha doğru, evet.
Evet. 5, 6, 7 zaten sabah oluyor. 7-8'de çok fazla yazdığım şarkılar vardır ama gerçekten Arda'nın da dediği gibi gece vakti gitar çalmak bir başka oluyor tabii.
Evet.
Yazmak, söylemek.
Peki gündüz de çıkmıyor mu bu parçalar? Yok mu böyle bir şeyi?
Çıkıyor. Tabii.
Yani hani dedin ya, benim şu kadar parçam varsa onun şu kadarı sabah işte, yani gece çıkmıştır diye.
Var var. Evet tabii ki de gündüz yazdığımda çok fazla var. O da yine akşama doğru oluyor. Evet. Sabaha doğru ve akşama doğru diyeyim. <chuckles> Yarı yarıya oynuyorlar.
<laughs> Power Türk burası, Önce Müzik Popcorn'a devam ediyoruz ve hatta şimdi Mahir var. Emre Fel'le yapıyoruz yayını ve Mahir'in sana soracağı bir soru varmış. Mahir hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Emre merhabalar. Ben seni çok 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 seviyorum.
Merhaba.
Çok büyük hayranım diyebilirim. Konserlerine de mümkün olduğunca gelmeye çalışıyorum. Ben bir şey merak ediyorum.
Çok sağ ol.
Sadece bu kendimce bir merak, özel olmayacaksa. Ben Ankara'daki konserine geldiğimde en özel konser olduğunu, yani ilkine de geldim, ondan
Hı hı. If mi?
If mi dedi?
sonrakilere de geldim.
If mi dedim? If.
Ha, evet.
Heh.
En özel konser olduğunu söylemiştin.
Hı hı.
Bunlar doğru mu yoksa başka bir yerlerde de?
Her konserde aynı şeyi mi söylüyorsun diyor yani.
<chuckles>
Aynen.
Evet.
Ya şöyle, benim birçok ilkim Ankara İF sahnesinde gerçekleşti. İşte yeni çıkacak bir şarkımız var. Hep nedense de Ankara konserlerine denk geliyor. Atıyorum oraya çıktıktan birkaç gün veya bir hafta sonra çıkacak oluyor o yeni şarkı. Ve ben orada yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 3 kere mesela şeyi söyledim. Çıkacak olan bir şarkımı öncesinde çıkmadan önce orada söyledim. Onun ayrı bir ilki var.
Evet, onu da söylemiştim.
Evet, mesela ilk defa işte o sold out dediğimiz olay, full mekanın dolma olayını yanlış hatırlamıyorsam yine orada yaşadık. Birçok şeyin ilkini aslında orada yaşadığımız için orası benim için ayrı bir yer aslında.
Popcorn devam ediyor Power Türk'te. Emre Fel'le beraber yapıyoruz yayını ve geldik trafik şarkına. Hemen söylesene.
Ahmet, ah canım, vah canım.
Vah canım, vay be. 90'ların en psychedelic pop şarkılarından biri olabilir bu parça.
Evet.
Gerçekten çok iyi bir parça.
Bence ikoniklerinden biri.
Nereye gidersin bu parçada?
Türkiye'den çıkarım.
<chuckles> Nereye mesela, neresi yol, destinasyon nedir?
<chuckles> Ya, dediğim gibi Türkiye'den çıkarım bununla. Başta da bahsettiğimiz gibi buranın bence çok dışında, sound da öyle. Çok Amerikanvari geliyor bana ya.
Hı hı.
Giderdim mesela.
Sadece yol yapayım yani. Bu parçayı dinlerken ben yol yapayım.
Bitti.
Evet, çok güzel.
Evet, evet. Bu karayolu, deniz yolu fark etmez, hava yolu.
Yolun beni götürdüğü yere giderim diyorsun.
Aynen öyle.
Çok güzel bir seçim.
Aynen öyle.
Çok güzel bir yol ve trafik parçası.
Evet.
Emre Fel'den. Power Türk burası, önce müzik. Popcorn'a devam ediyoruz ve bu da trafik şarkısı. Emre Fel'in. Hemen ben hazırladım.
<chuckles>
Introsuna konuşalım diye bir taraftan. 90'ların en iyi parçalarından biri olabilir herhalde bu, değil mi?
Evet.
Yani tam o 90'lar pop müzik furyasının arasında bir de kendi sound'uyla sıyrılan bir yapısı var.
Kesinlikle. Evet.
Aranjesiyle, şarkı söz yazımıyla, bestesiyle.
Ama çok severim ve bu şarkı, zamanında bu konserlere başlamadan, Emre Fel olmadan öncesinde küçük küçük böyle birkaç sahne deneyimim olmuştu.
Aha.
Ve orada sanırım her sahnemde çaldığım bir şarkıydı.
Sen bayağı cover yapıyordun yani.
Evet, bunu yapıyordum. Bunu söylüyordum.
Bunun cover'ını yapıyordun. Başka hangi parçalar vardı o şeyde, repertuvarda?
Evet, bunu söylüyordum. Vardı ya, yine birçok birçok şarkı vardı.
Merak ettim yani, şu anda aslında tarzınla çok alakalı olmayan şeyler, değil mi?
Hı hı. Evet. Evet, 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 evet.
Ha.
Bu vardı. Yine şey vardı mesela, işte Duman falan da vardı.
Aa, çok güzel.
Onu da çalıp söylemişliğim vardır yani mecburiyetten. Ama çok da severim.
<chuckles> Tabii yani ilk etapta öyle tabii oraya uğramak durumundasın.
Dinlemişliğim de vardır tabii Duman'ı. E, tabii herkes bir uğrar yani Duman'a. <chuckles> Yine var ama tabii yoğunlukla dedeler, babalar, o zamanların şarkıları daha çok.
Doğru. Tabii aynen.
Öyle.
Şey var, kitap var bir taraftan. Sen kitap yazıyorsun bir de.
Evet.
Çok enteresan bak, bu çok herkesin bildiği bir şey değil.
Hı hı.
İlk yayın olacak değil mi? İlk baskı o, yani ilk şey olacak, ilk kitabın olacak.
Tabii, tabii, tabii.
Biraz bahsetsene, ne üzerine yazıyorsun bu arada?
Ederim tabii ki. Ya, daha önce, eskilerden hatta şarkı yazmaya başlamadan önce bile bir kitap denemelerim vardı. 6-7 tane böyle, demo kitap diyebilirim. Köşede duran bir şeyler vardı ama asla onları fiziki bir şeye çevirmedim.
Hı hı.
Çünkü hep amatör göründü gözüme. Biraz daha gelişmek, geliştirmek istedim. Şimdi, işte geçen, kış değil herhâlde ya ama 1 sene olmamıştır.
Hı hı.
7-8 ay önce bir başladığım bir kitap var. Psikolojik bir roman aslında bakıldığı zaman. Bir çocuğun çevresinde dönüyor olay. Yetimhanede başlayan bir muhabbet. Çok fazla spoiler da vermek istemiyorum.
Tabii verme. <chuckles>
Güzel bir olay.
Yaşanmışlıklar da var tabii ki içerisinde. Kurguladığım da tabii ki de birçok şey var. Geneli dediğimiz gibi işte psikolojiyi, o işte betimlemeleri çok fazla kullandığım bir
Peki yardım alıyor musun bu konuda yoksa senin kendi bilgilerin ve araştırmaların doğrultusu mu?
kitap.
Çünkü psikoloji konu yani biraz bilimsel bir şey olduğu için, tarafı olduğu için bu konuyla alakalı bir bilgi alman gerekiyor mu ya da ne bileyim bu konudan nasılsın bilmediğim için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Yani o konuda yani şey tarzı bir yazım olmadığından dolayı çok yardıma gerek duymuyorum. Hani atıyorum bir terimsel bir muhabbet olsa psikolojiyle ilgili, onunla alakalı tabii ki de bir yardıma başvurabilirim ama geneliyle işte kafanın içindeki insanın kendi psikolojisiyle aslında veya o şeyle evet, bir durum olduğu için ve zaten roman bu bir hikâye olduğu için hani bilgilendirici bir nitelik değil de işte sen oradan ne alırsan gibi olacağı için çok fazla şeye başvurmuyorum işte bilen kişi tarafına ama çok fazla bu konuda psikolojiye, işte beyine falan müthiş meraklı bir insan olduğumdan dolayı tabii ki de işte psikolojinin getirdiği veya beyinsel olan birçok rahatsızlığa hâkimimdir.
Hı hı. Hı hı. Ha, anladım öyle. Ha. Okey.
Araştırırım, bakarım, bilirim. Onlardan da biraz yola çıkarak aslında bu romanı yürütüyorum.
Power Türk burası, önce müzik, POPCORN devam ediyor ve geldik artık bu haftanın sonuna. Emre Fel'le beraber yaptık yayını. Emre, umarım eğlenmişsindir.
Çok eğlendim.
Nasıl bir haftaydı senin için?
Gayet güzeldi. Burada geçirdiğim vakit de çok güzeldi, çok özeldi. Keyifliyim, oldukça keyifliyim.